Merhaba arkadaşlar, ticaretle birlikteyiz. Ticareti ikiye ayırıyoruz. İç ticaret, dış ticaret. Bizi asıl ilgilendiren aslında dış ticaret diyeceğim ama son yıllarda iç ticaretle ilgili sorular da var. Mesela haritalı sorular var. Hangi ürünü nereden nereye daha fazla satarım, daha az satarım gibi sorular var. Onun için iç ticarete de bir göz atmakta fayda var. Zaten bildiğimiz bir nokta ama yine şöyle bir kabaca bakalım. Şimdi iç ticaret demek arkadaşlar bir ülkedeki şehirler arasında ya da bölgeler arasındaki yani ticari mal alışverişine biz aslında ticaret diyoruz. İç ticaret. Ama ben aynı ürünü ya da farklı bir ürünü dışarıya satarsam, ihraç edersem ya da dışarıdan alırsam, ithal edersem onun adı dış ticaret olur. Şimdi iç ticaret deyince değerli arkadaşlar öncelikle şunu söylüyorum. Şehirler arasında ya da bölgeler arasında, mesela bir ülkede şehirler ya da bölgeler arasındaki farklılıklar iç ticareti canlandırır. Mesela A bölgesinde bulunan bir ürün B bölgesinde yoksa o zaman A'dan B'ye akış olur. Doğru mu? Ya da mesela C bölgesinde yetiştirilen bir tarım ürünü D bölgesinde yoksa o zaman C'den D'ye satış olur. Mesela Rize'de çay var. O zaman Konyalı bir kişi ya da İstanbul'da oturanlar mecburen o çayı nereden alacak aslında? Hocam marketten alıyoruz ama marketteki nerede alıyor? Doğu Karadeniz'den alıyor. Bölgeler arasındaki bazı farklılıklar iç ticareti canlandırır. Mesela bu farklılıklar hangi farklılıklar? İklim farklılığı. Bir yerde çay varsa, bir yerde muz varsa, diğer yerlerde yoksa bu iklim farklılığı ile ilgili bir şey. Ya da bitki örtüsü farklılığı. Olamaz mı? Mesela kağıt hamuru nerede? Mobilyanın ham maddesi nerede? Karadeniz'den almalıyız. Çünkü orman bakımından zengin. Tarım ürünleri aynı şekilde. Sanayi ve maden aynı şekilde. Bizim ihtiyaç duyduğumuz herhangi bir sanayi ürününü genelde batı şehirlerinden temin ediyoruz. İstanbul'dan, Bursa'dan, İzmir'den temin ediyoruz. Genelde. Hepsi değil tabii ki. Ama niye? Çünkü oralarda sanayi gelişmiş. Ki yine aynı şekilde nüfus miktarı. Nüfus miktarının fazla olduğu yerlerde ihtiyaç fazla. Arz talep dengesinden dolayı oradan mecburen almalıyız. Ya da onlar almalı çünkü yetmez. Hangisinde arz talep uçurumu var? Marmara'da var mesela. Marmara'da daha fazla bir talep var almak. Ama arzı düşük. Niye? Kendisi üretiyor ama bazı şeyleri tarım alanında kendisine yetmiyor. Onun için nüfus miktarı arz talep dengesinde uçurumlara sebep olabilir. Hayvancılık da öyle. Yine turizmin geliştiği yerlerde iç ticaret gelişir. Ben bunların hepsini düşündüğüm zaman Türkiye'de iç ticaret Nerelerde daha gelişmiştir dersem İstanbul'da gelişmemiş midir? Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Antalya'da, Adana'da değil mi? İzmit'te, Adapazarı'nda, Konya'da, Gaziantep'te, Erzurum'da, Malatya'da, Şanlıurfa'da, Trabzon'da, Samsun'da gelişmiştir. Neden hocam? Çünkü buralarda nüfus miktarları oldukça fazla arkadaşlar. Yani nüfus miktarlarının fazla olması beraberinde tüketimi de artıracağı için ticarette bir canlı hale getirme durumu olabilir arkadaşlar. Buna da dikkat diyoruz. Şimdi geldim dış ticarete. Hocam dış ticaret nedir? Sevgili arkadaşlar, dış ticaret dediğimiz şey şu. Şimdi henüz tam veriler elimize ulaşmadı. Maalesef bu uyarıları her zaman yapıyorum ama en son ben size TÜİK'le ilgili bir ders yapacağım. Yani TÜİK verileri yayınlandığında arkadaşlar nüfusu, tarımı böyle diyeceğim ama kabaca yine bakalım. Türkiye'nin en fazla ihracat ve ithalat yaptığı ülkelerle ilgili henüz bir şey telaffuz etmeyeceğim karışıklık olmasın diye. Ama şundan başlayacağım. Türkiye'nin ihracatı, yani dışarıya sattığı ürünlerden söz ediyorum. Ya da Türkiye'nin ithalatı, yani dışarıdan aldığı, bakın aldığı ürünlerden söz ediyorum. İhracatta ne yaparım? Para kazanırım. Yani satış. Ama ithalatta ben ne yaparım? İthalatta para verip dışarıdan mal alırım. Dikkat. Ben buna dış ticaret diyorum. Peki henüz konuya girmeden şunlardan söz etsem olur mu? Mesela Türkiye'nin ihracat gelirleri arasında en fazla kazancı sanayi ürünlerinden sağladığımızı söylesem, hatta bu yaklaşık %90'ın da üzerinde desem doğru der misiniz bana? Ne demek? Türkiye'nin ihracat gelirlerinde en fazla sattığı mal grubunun sanayi ürünleri olduğunu, bu sanayi ürünü derken tarım anlamında demiyorum. Sanayi ürünü mesela otomotiv, mesela beyaz eşya, tekstil, sanayi ürünü. Yani Türkiye'nin dış ticaretinin yaklaşık %90'ından fazlası sanayiden kaynağını alır bilelim. Ve en fazla gelir kaynağı da otomotiv. Yani otomotiv dediğim şey ne? Motorlu kara taşıtları, henüz yerli olmasa da yabancıların kurduğu fabrikalardan alıp sattığımız araba ya da parçalar. Unutmayın, ihracat gelirlerimizin başını sanayi çeker. Sanayinin içinde hangi kol gelir sırada? Otomotiv. Ama sınavlarda otomotiv yazmaz da artık ne yazar? TÜİK artık dilini güncelledi. Motorlu kara taşıtları aynı şey. Yine biz beyaz eşya satıyoruz, mobilya satıyoruz, mermer satıyoruz, biz altın satıyoruz, oltu taşı, bor minerallerinde zaten rezervde dünyada birinciyiz. Kromlarımız çok kaliteli satıyoruz, tuz satıyoruz, bakır satıyoruz, sığla yağı satıyoruz. Hatırlarsanız endemik bir türdü sığla ağacı, kozmetikte kullanılıyor diye o ağacın balzamı yani yağını satıyoruz.
Deri, ayakkabı, kozmetik dediğimiz gibi en çok sattığımız yine tarım ürünleri arasında fındık, çay satıyoruz, gül, Antep fıstığı, kahve satıyoruz biz. Bizde yetişmese bile dışarıdan alıyoruz ham olarak, burada işliyoruz, paketliyoruz ve satıyoruz. Devam ediyorum yine tekstil satıyoruz. Deri, cam, demir çelik, lüle taşı, civa, petrol değil ama petrol ürünleri satıyoruz. Yani petrolün işlendikten sonra ortaya çıkan atıklarını satıyoruz. Feldspat satıyoruz, kültür balığı satıyoruz. Yine bal, makine, filtre satıyoruz. Dünyada birinci olduğumuz üzüm, incir, kayısı satıyoruz. Sebze satıyoruz ve lokomotif satıyoruz. Hatta sattığımız lokomotifin adı neydi? İpek böceğiydi arkadaşlar. Şimdi burada bir şeye vurgu yapalım. Bir, en fazla satıp para kazandırılan bize ürün hangisi? O ürün otomotiv. Yani motorlu kara taşıtları. En fazla ihracat yapılan madenimiz hangisi derse, en fazla sattığımız maden hangisi derse mermer. En fazla sattığımız tarım ürünü hangisi derse, parasal anlamda konuşuyoruz tabii ki, fındık. Bunlara dikkat. Hocam bazılarını kırmızı yazmışsınız. Neden diye merak ederseniz, kırmızıyla gösterdiklerim yani beyaz eşya, tekstil, deri, işte kahve, altın, bunlar ne biliyor musunuz? Hem ithal edilen hem ihraç edilen. Yani alırız da satarız da. Biz altın da satan bir ülkeyiz. Mesela İran'a altın satıp doğalgaz alıyoruz. Bakın ithalat kısmında da bunları görebiliyorsunuz. Hem ihracat hem ithalat. Bunun için karışmasın. Devam. İthal ürünlerimize geldiğimiz zaman en fazla ihracat yaptığımız, ithalat yaptığımız ülke gruplarına hiç değinmiyoruz ama en çok ihracat yaptığımız değil, en çok ithalat yaptığımız, para verdiğimiz ve dış ticaretimizde açığa sebep olan mal grubu hangisi? Akaryakıtlar, petrol, doğalgaz. Biz bunlara mineral yakıtlar da diyoruz arkadaşlar. Fosil yakıt, mineral yakıtlar. Dikkat! Türkiye dışarıdan linyit alır. Hocam 7 bölgemizde de vardı ama kaliteleri düşük ve rezervleri parçalı. Onun için yetmiyor, bazı noktalarda almak zorundayız. Fosfat, gübre zaten bize yetmez. Fas, Tunus ve Cezayir, yani Kuzey Afrika ülkelerinden alıyoruz. Beyaz eşyayı satıyoruz da alıyoruz da, tekstil de aynı şekilde alıyoruz. Bakın elektronik de alıyoruz. Tıbbi alet, kağıt yetmez. Plastik ürünler, çünkü ham maddesi petrol ürünleri oluyor. Plastik ürünlerin, onları da alıyoruz. Lokomotif satıyorduk ama alıyoruz da. Kahveyi satıyorduk, alıp satıyoruz zaten. Bizde kahve tarımı yok. Kozmetik alıyoruz da satıyoruz da. Taş kömürü bize yetmez. Demir çelik fabrikalarında Enerji kaynağı, bakın ham madde demiyoruz, enerji kaynağı olarak kullanılır. Wolfram'ı yine aynı şekilde alıyoruz. Bursa Uludağ'da çıkarılırdı. Altın, otomotiv, deri ayakkabı, ilaç, askeri malzeme, kozmetik. Aslında ben bakın size şunu söyleyeceğim. Bunları tek tek ezberlemeyin. Ben sayıyorum tabii ki ders gereği bunları anlatmak zorundayım. En azından bir kez ağzından çıkması lazım. Ama bunlar böyle değil. Bunlar şöyle. Artık küresel ekonomi var. Bizde çok bile olsa bir şeyi alıyoruz da satıyoruz da. Yani bizdeki bir ürün bize yeterli bile olsa dışarıdan yine alıyoruz. Birçok ürün alınır da satılır da. Peki neyi bileceğiz? Neyi bileceğiz? Bir, ihracatta bize en fazla para kazandıran ürünler neydi? Otomotiv, beyaz eşya, hatta özel olarak yazıyorum. Kazanlar, makineler. Bunlar da çok önemli ihracat gelirlerimiz arasında. En çok ihraç edip bize para kazandıran maden mermer. En çok ihraç ettiğimiz tarım ürünü fındık. Üzümde, incirde, kayısıda, ayvada, kirazda dünyada birinciyiz. Onları da satıyoruz. Böyle bilgileri bilmemiz lazım. Hem alıp hem sattığımız ürünler. Hocam arabaya hem alıp hem satarım. Otomotiv, tekstil, kahve, altın, beyaz eşya. Bunları bu şekilde çalışmak lazım. Ya da dışarıdan biz pirinci alırız bize yetmez. Kağıdı alırız bize yetmez. Böyle bazı önemli bilgiler. Ticareti böyle öğrenmek lazım. Yoksa onu alıyor muyduk, satıyor muyduk değil. Ya da hangisi daha az, daha fazla para kazandırır? Mesela örnek veriyorum. Araba satarken çok para kazanabiliriz. Makine satarken çok para kazanabiliriz. Elektronikte satıyor Türkiye. Oradan da para kazanabiliriz. Doğru mu? Makineler, cihazlar. Ama pamuk ipliği satarak çok fazla para kazanamayız. ÖSYM sorusu. Aşağıdaki mal gruplarından hangisi ihracata konu olduğunda daha az para kazandırır? Elektronik, makina, motorlu kara taşıtları, cihazlar, dikkat, pamuk ipliği. Cevap pamuk ipliğiydi. Sınavda çıkan soru. Yani bazı şeyleri mantığımızla çözüyoruz. Aman dikkat diyorum. Sevgili arkadaşlar, şurada özel bir bilgi yazdım size. Dış ticarette hangi para geçer? Dolar, euro geçer değil mi genelde? Şimdi dolar, euro yabancı para. O zaman şunu sorsam olur mu? Doların yükselmesi, yani doların Türkiye piyasalarında değerinin yükselmesi ihracatçılar için olumlu mu, olumsuz mu? İthalatçılar için olumlu mu, olumsuz mu? Bunu uygulamalı yapalım. Elimdeki elektronik kalem, örnek veriyorum, 10 dolar olsun. 10 dolar. Ben bunu satıyorsam 10 dolar. 10 dolara satıyorsam, bakın 10 dolara ben bunu sattım. Satarsam dolar şimdi ortalama 20 liraysa ben ihracatçı olarak bu işten 200 Türk lirası kazanırım. Doğru mu? Sonuçta 10 dolara alacağım, gelip burada bozduracağım. Peki ben bunu 10 dolara aldım ya. Dolar artarsa, dolar atıyorum 22 lira olursa ya da 25 lira olursa bozdurduğum zaman bu 200 liradan daha fazla olur. Değil mi? O zaman diyorum ki eğer ben bir malı dışarıya satıyorsam dolar yükselirse bu İhracatçılar için, yani satıcılar için olumludur. Şimdi gelin bir de bu kalemi alalım. Bu kalem 10 dolardı değil mi? Yaklaşık aynı fiyata alıp sattığımızı düşündük. Ticareti unuttuk. 10 dolara aldım. 10 dolara aldım. Kaç para verdim? 200 TL verdim, ben bunu aldım. Doğru mu? Dolar yükselirse, 20 liradan değil de dolar daha fazla olursa bu sefer 200 lira değil de ben bunu 250 liraya almış olacağım. Yine 10 dolara bile alsam dolar yükseldiği için o zaman daha fazla paraya alacağım. Hatırlamaz mısınız? Mesela bir yerde bir şey alırken önceden sorduğunuz fiyat mesela atıyorum 400 liraydı. Diyorsun ya onu alayım ben 400 lira değil mi? Aa, onun fiyatı arttı. Ya ne oldu falan diyorsun. Diyor vallahi diyor fiyat ya dolar yükseldi ya. Gelişi farklı abla diyor mesela. Ya da abi diyor vallahi yani gelişi farklı olmuyor, zarar ediyoruz diyor. Dolar o zaman o paraydı, şimdi bu para. O zaman doların yükselmesi, yani yabancı paranın yükselmesi ithalatçılar için, yani biz alıcılar olarak bizim için olumsuz. Yani bu uyarı sorularda, soru köklerinde geçerse, yani Türkiye'nin dış ticaretiyle ilgili lütfen dikkat diyorum arkadaşlar. Belli olmaz. Yani bu mantığı kavramamız bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi dış ticareti bu şekilde şöyle kabaca bir toparlamış olduk. Ne olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi dilerseniz biz Türkiye'nin dış ticaret verilerini bir tablo üzerinde 2022 yılı bile olsa bir tablo üzerinde bir inceleyelim değerli arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle yapacağız. 2020 yılı ve 2021 yılı, bunlar rakamlar çok fazla değişmiyor. Bunu 2022 gibi algılayabilirsiniz. Rakamlara bakar mısınız? 2020 yılında 167 milyar dolar, 167 milyar dolar, 225 milyar dolara çıkmış. İhracat iyi bir şey değil mi? Artı. O zaman bu Türkiye için olumlu mu? Olumlu. Güzel. İthalata bakalım. 233 milyar dolarlık bir harcama yapmışım. Bu daha sonra 271'e yükselmiş. Yani cebimden çıkan para 233'ten 271'e yükselmiş yaklaşık. Bu olumsuz mu? Olumsuz. O zaman ihracat olumlu. Para kazandırır. İthalat olumsuz. Para kaybettirir. O zaman soruyorum. Bu ticarette ben para kazandım mı yoksa açık mı verdim? Bir iş yaptım, 10 lira 10 lira para kazandım ama 15 lira para kaybettim. O zaman ben burada 5 lira zarardayım. İşte ben onun adına dış ticaret açığı diyorum. Açık verdi diyorum kasa. O zaman Türkiye'nin dış ticaret açığı var mı? Kesinlikle var. Açık var. Bakın yaklaşık 70 milyar dolarlık bir açık var. Tabloya göre konuşuyorum. Sonra bu açık ne olmuş? 46'ya düşmüş. Olumlu mu? Olumlu. O zaman soruyorum. Türkiye'nin dış ticaretinde açık vardır derse doğru mu? Doğru. Dış ticaret açığımız yıldan yıla, yıldan yıla azalmaktadır derse yeşil ışık yakın. Evet, dış ticaret açığımız azalıyor diyeceksiniz. Ama açık var mı? Var. Bu açığı nasıl kapatacağız? Daha fazla sanayi ürünü satarak. Ya da hatırlayın, Bacasız sanayiye destek olarak, yani turizme yapılan yatırımlarla dolar girişini artırarak bunları yapabiliriz. Peki hocam hacim ne? Dış ticaret hacmi ne? Bir iş yaptım, aldıklarım sattıklarım, yani artı eksi ikisini toplarsam adı hacim olur. Bakın bizim hacmimiz 420'miş, dikkat. Yani ihracatla ithalatı topladığımda hacim olur ya, 420 milyar dolarmış. Sonra ihracat ve ithalatı topladığımızda 479 milyar dolar olmuş. O zaman hacim ne oldu? Arttı. Bu iyi bir şey mi? Bu da iyi bir şey. Hocam hacimin artması iyi de acaba ithalat mı artıyor, ihracat mı artıyor diyeceksiniz. Evet haklısınız ama ticarette şu kural var. Bazen borçlanmak da iyi. Niye? Borçlandım ama onun karşılığında mal aldım. Onu alıp başka bir yere de satabiliyorum. Dış ticaret hacminin artması iyi diyeceksiniz. Yuvarlak hesapla. Anlaştık mı? Tamamdır. Harika arkadaşlar. Şuna dikkat edelim. Türkiye'de ihracat para kazandıran bir şey, ithalat para kaybettiren bir şey. Acaba kazandıklarım kaybettiklerimi ne kadar karşılıyor? Türkiye'nin kazandıkları harcamalarının %72'sine yetiyormuş. Yani 28'ine yetmiyormuş. Bir yıl sonra Türkiye'nin kazandıkları harcamalarının %82'sine yeter hale gelmiş. O zaman soruyorum. 100 liralık borcum vardı. 72 lirasını ödeyebilirken bir sonraki sene 82 lirasını ödeyebilir hale gelmişsem o zaman iyi yoldayım. O zaman ihracatın ithalatı karşılama oranı artıyorsa bu da iyi diyeceksiniz. Tamam mıdır arkadaşlar? Bence anladınız. Mevzu bu. Çünkü adam tablo verip bunu size yorumlatabilir. Tablo üzerinden de bu soruları yaptırabilir. Aman dikkat, sizlere güveniyoruz. Yaparsınız, bence kolaydı arkadaşlar. Peki devam. Geldim transit ticarete. Hocam transit ticaret nedir? Arkadaşlar transit ticaret şudur. Bakın inşallah hepimiz bir gün atanacağız, işimize gücümüze gideceğiz. Belki doğduğumuz ana vatanımız, kendi memleketimizden söz ediyorum. Belki oralarda kalmayacaksınız. İlk atamayla farklı bir yere gideceksiniz. Ki olan bir şey bu. Şu anda da atamalar zaten açıklandı. An itibariyle 45 bin öğretmen atamamız var. Onlar da Mayıs ayında atamalar yapılacak. Eylül'de göreve başlayacaksınız inşallah. Aramızda ataması yapılma ihtimali olan, kontenjana giren arkadaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Sıra bekleyenler için de darısı başınıza diyerek devam ediyorum. Şimdi transit ticaret dediğimiz nedir biliyor musunuz? İşte o atandığınız zaman otobüse binip genelde, çünkü eşyanız olacak, bavulunuzu, malzemelerinizi otobüsün bagajına yerleştirdiniz, bindiniz gidiyorsunuz. 2 saat, 3 saat giderken tam bir ara uykuya dalırken tam anons verildi. Anonsta Diyarbakır istikametine seyahat etmekte olan Diyarbakır Turizm İnsan Yolcuları kaptanınız tarafından yarım saat çay ve istirahat molası verilmiştir. Almanız olur diye şöyle bir karışık bir şey ortaya çıkar. Doğru mu? İşte o anons Senin aşağı doğru inip en azından bir çay içiyorsun. Lavaboya gidiyorsun, para veriyorsun. Sonra mola bitiyor. Mola bitiminde yerlerinizi almanız rica anonsundan sonra otobüse bindin, devam. Senin planında o tesise bir çay parası bile verecek bir planında, programında var mıydı bu? Yoktu. Ama sen onu verdin, geçtin. Senin gibi binlerce kişi bunu yapıyor. Amacım gitmek istediğim istikamet ama yol boyunca oraya para bıraktım. Türkiye'de bu durumda işte. Bir tarafı Orta Doğu, bir tarafı Avrupa. Örnek veriyoruz. Dikkat! İran'dan gelen bir tır kafilesi Romanya'ya mal götürecek. Türkiye'de sınır kapısından girince, gümrük kapısından girince burada para verdi mi? Verdi. Yol boyunca geldi, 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 yemek yedi. Geldi, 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 mazot aldı. Geldi, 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 tekeri patladı. Geldi, geldi, otobana girdi. Geldi, geldi İstanbul'a, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne yönlendirildi. Büyük araçlar dikkat! Tek geçiş güzergahı Avrupa yönüne Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Ben bu ülkeye para vermeyeceğim dese bile o tırcı, dışarıdan gelen tırcı bunu dese bile Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçince pat para düştü. Geldi geldi bir de çıkarken gümrük vergisi verdi. Abi ben girerken vermiştim. Yo diyor, bu da çıkarken. Şimdi sana soruyorum. Bir tırın harcamasını düşün. 100 tırı düşün. 100 bin tırı düşün. Bir yıl boyunca ne kadar tır geçer? Türkiye buradan para kazanıyor. İşte bunun adı transit ticaret. Ama şimdi yeni bir yol gelişti. Bu yol çok uzun. Nasıl yapalım? Sınırdan girdi, geldi, Erzurum'dan Bayburt'a giderken, Kop geçidinden geçti. Gümüşhane'ye geldi. Gümüşhane'den Trabzon'a giderken Zigana yani Kalkanlı geçidinden geçti ve Trabzon'a geldi. Romanya'da gemi burada bekliyor. Romanya'nın gemisine malları yükledi, adam aldı gitti Karadeniz'den. Bunlar da döndüler ülkelerine. O zaman bakın Trabzon ne oldu? Önemli bir transit ticaret limanı oldu. Tamam mı? Tamam de bana, bence oldu. Tamamdır arkadaşlar. İşte transit ticaret bu. Hocam bunun dışında Mersin olmaz mı? Mesela Afrika ülkelerine Mersin limanından mal gönderilebilir. Yine İtalya tarafına İzmir'den ya İstanbul'dan olabilir. Ama en belirgin özellikle İran'la aramızda ticaretin yoğun olduğu İran'la transit ticaret liman bağlantısı nerede? Trabzon'da. Buna dikkat dedim arkadaşlar. Tamam mıdır? Sorun yok arkadaşlar. Burayı da halletmiş olduk. Evet, geldim transit ticaretteki güzergahlara. Değerli arkadaşlar, transit ticaretteki güzergahlarımız yurt dışından yurt dışına şeklinde gerçekleşebiliyor. Yurt dışından Türkiye şeklinde gerçekleşebilir. Türkiye'den yurt dışına ya da iç gümrüklerden başka bir iç gümrüğe taşınabilir. Çok önemli değil ama yani anlattığımız mantığın aslında ticari açıklaması da bu oldu arkadaşlar.
Şimdi geldim son olarak serbest ticaret bölgelerine. Hocam serbest ticaret bölgesi nedir? Ticarette biliyorsunuz dış ticarette özellikle gümrük vergileri esastır. Ülkelerin birbirlerinin karşılıksız pazarı olmasını engellemek için, hatırlarsanız Osmanlı'nın son dönemlerinde Avrupa'nın pazarı haline gelmişti Osmanlı, kapitülasyonlar falan. Biz bunları önlemek için sadece biz değil bütün ülkeler ürünlere vergilendirme yapar. Biz buna aslında gümrük vergisi diyoruz. Ancak ticareti canlandırmak için, ihtiyacı giderebilmek için, ucuz ham madde girişini sağlayabilmek için, yerli üreticileri desteklemek için, dış ticaretteki dengeleri korumak için, bazen de ülkeler arası ticari sözleşmelere uymak için bazı bölgeler gümrük vergilerinden muaf olur ya da sembolik bir şey olur. Biz bunlara serbest ticaret bölgesi diyoruz. Peki hangi şehirler? Bir handikap var. Bu şehirler değişebiliyor dönem dönem. Ama ben sizin yerinizde olsam acaba her bölgenin büyük şehirlerini alsak işimize yarar mı? Mesela Karadeniz bölgesinin en büyük şehri nüfus bakımından Samsun'u aldım. Hocam benim aklımda Trabzon vardı, onu da al, bunu da aldım. Mesela devam. Güneydoğu deyince Güneydoğu'da benim aklıma yani ticaretiyle sanayisiyle Gaziantep'i aldım. Akdeniz'de nereye aldım? Değerli arkadaşlar Adana'yı aldım. Bakın Adana'yı aldım. Antalya'yı aldım. Antalya Akdeniz'de artık nüfus bakımından da oldukça önde olan bir şehir Antalya. Ege bölgesinde tekstiliyle çok ünlü Denizli'yi alıyorum ama tekstiliyle. Ama ben burada Ege'nin incisi İzmir'i de alıyorum. Güney Marmara'da Türkiye'de nüfus bakımından da çok önemli. Türkiye'de nüfusta dördüncü büyük şehir. Bakın Bursa'yı aldım. İzmit, Gebze çevresini aldım. Devam ettim. İstanbul'u zaten aldım ve İstanbul'un hemen sağı ve solu yani İzmit tarafını aldım ve sol tarafında da yani Türkiye haritasına bakınca sol tarafında da Tekirdağ'ı aldım. Biz bunlara serbest ticaret bölgesi diyoruz arkadaşlar. Bunlar uygulanır. Tabii ki çok çok büyük miktarlarda çok büyük hesaplar çıkmaz gibi durabilir ama bazı ürün gruplarında bazı sözleşmeler gereği bazı ürünleri alıyorsunuz. Mesela diyoruz ki biz sizden şu kadarlık şu ürünü alacağız. Onlar da diyorlar ki biz de sizden şu kadarlık ürünü alacağız. Burada kim kazanıyor? Tamam, gümrükten kazanmıyoruz ama o ürünü belki ucuza almış oluyorum. Farklı bir piyasaya daha pahalıya satmış olabiliyorum. O ürünün getirilmesinde, ulaşımda da para kazanmış oluyorum. Ve o ürünün getirilmesinde belki binlerce kişi istihdam edilmiş oluyor. Onun için ticaret her zaman önemlidir devletlerin ekonomisinde. Bu yüzden serbest ticaret bölgeleri de uygulanır değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, konumuzun sonuna doğru gelirken ben size şundan da bahsedeceğim birazcık. 11. kalkınma planımızı bilirsiniz. 11. kalkınma planımız. Şimdi Türkiye Cumhuriyet yıllarının başından itibaren birçok kalkınma planlarına uygulanan bir ülke olmuş. Ama şu anda içinde bulunduğumuz tarih itibariyle son uygulanan kalkınma planımızı bilmeniz lazım.
Aşağıdaki kalkınma planlarından hangisi Türkiye'de uygulanmaktadır? Ya da en son uygulanan kalkınma planı hangisidir diyebilir. Şu anda 2019 ile, dikkat, 2019 ile 2023 yılları arasını kapsayan 5 yıllık bir kalkınma planından söz ediyoruz. Hocam nasıl 5 yıllık? Şöyle 19, 20, 21, 22 ve 23. 5 yıllık kalkınma planı. Biz buna 11. kalkınma planı diyoruz. Buradaki amaç özellikle Türkiye'nin ticari anlamda olsun ya da yatırım anlamında ekonomik bazda Türkiye'nin öndeki engelleri kaldırıp geliştirmek. Yani dış ticaretinde olsun, bunun kişi başına düşen gelire yansıması olsun. Biz buradaki amacımız aslında Türkiye'yi hangi alanlarda nasıl ön plana çıkarabiliriz? Mesela bakın dikkat. 3 tane kritik ve önemli hedeften söz ediliyor 11. kalkınma planında. Bir tanesi yeni bir bakış açısı geliştirme. Yani üretim ve rekabetçilik perspektifinden iktisadi bileşenleri destekleme ve katma değer zincirinde yeni vizyon oluşturma. Yani rekabetçi ekonomi. Yani bunu şunu anlıyoruz. Dış ticarette rekabet gücü ürünleri güçlendirmek ki bizim ürünlerimiz satılsın. Diğeri küresel değer zincirlerine eklenmesinde yeni bir anlayış. Yani dünya ekonomisinde değerli ürünlerin ön plana çıkarılması, yeni stratejik yöntemlerin uygulanması anlamına gelecek. Yeni bir sistematik yapılanma, bu da özellikle ekonomik reformları barındıran bir uygulama. Biz şu 3 tane yaklaşım bilmemize gerek yok ama bir vizyon kazanmamız lazım. Yani kalkınma projeler dediğimiz zaman bizim aklımıza Türkiye'yi sadece tarımında, ticaretinde değil, toptan toptan anlamda Türkiye'yi geliştirmek, kalkındırmak anlamına gelir. Son uygulanan kalkınma projemiz yani 11. kalkınma planından söz ettik arkadaşlar. Bu dersimizin de sonuna geldik. Diğer dersimizde turizm diyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.